Bu kestane nasıl toplanır? Bu kestane dipleri temizlenir. Gürebiyle, olakla dipleri temizlenir. Tırmıkla güzelce dipleri temizledikten sonra e, rüzgarlara düşen kestaneyi köylülerimiz toplar bir şekilde. Daha sonra e, bazı yerlerde, bazı köylerde de kozasıyla, sırıkla yere düşürüyorlar. Yere düşürdükten sonra kestanesini ayrı toplarlar, kozasını ayrı toplarlar. Kozayı çuvallara doldurup evin yanına götürüyorlar. Evin yanına getirdikten sonra bir müddet bekledikten sonra e, sopalarla dövüp ayırıyorlar. Ayırdıktan sonra temizleyip pazarlıyorlar. Pazarda biz onlardan alıyoruz. Biz de parakende böyle halkımıza satmaya çalışıyoruz.
Peki en iyi kestane nasıl çizilir? Gösterebilir misiniz?
En iyi kestaneyi falçetesi olan falçeteyle, olmayan bıçağıyla beraber bıçağıyla şöyle sırtından doğru sırtından doğru böyle bir tarafı tek çizgi tek çizgi şekil, şekilde çizilir. Böyle çizildikten sonra kavururken o çizilen yerden ikiye ayrılır o. İkiye ayrılır. Gayet kabuğundan da çıkar. Halkımız da, tüketicilerimiz de güzelce onu çayla beraber tüketebilirler, yiyebilirler.
Peki en iyi kestane nasıl pişirir? Suda mı pişirir yoksa soba üstünde mi? Yoksa tavada mı?
Ee, tavada, fırında, fırında, birinci şık fırında.
Fırında mı?
Fırında yüz elli derece, yüz yetmiş derece civarında fırın açılır, ayarlanır. Ondan sonra fırında e, arada bir karıştırılır. Pişmiş olup olmadığını e, takip eder pişirenler. Piştiyse alınır. Ondan sonra biraz beze sarılıp da dışarıda bezde durursa kabuğu daha da güzel yumuşar. Güzel olur yani o zaman.
Peki fiyatları nedir?
Abi şu anda Düzce kuzu kestanesinin fiyatı yüz seksen lira. Ee, bir de Aydın'dan ke- kestane geldi. Onun da fiyatı şu anda iki yüz elli arasında.